Evet, kabımızda biraz çinko tozumuz var. Bu çinko tozuna biraz demir tozu dökelim ve bunu biraz böyle karıştıralım. Şimdi bu çinko tozu demir tozu karışımını birbirinden ayırmak için mıknatıslama yöntemini kullanacağız. Mıknatıslama yönteminde ayırma yapmak için tabi maddelerden birinin mıknatıs tarafından çekilmesi gerekiyor. Demir tozu da mıknatıs tarafından çekildiği için biz bu yöntemi kullanacağız. Evet, mıknatısımızı yaklaştırıyoruz. Bakın biraz önce attığımız demir tozlarını şimdi toplamış olduk. Bu da mıknatıslama yöntemiyle karışımların ayrılması. Tebeşir tozu su karışımını süzme yöntemiyle birbirinden ayırabiliriz. Bunun için süzgeç kağıdımızı alalım ve bu şekilde kabımızın üzerine örtelim. Daha sonra e, bu tebeşir tozu su karışımını süzgeç kağıdının üzerinden döküyoruz. Evet, yavaş yavaş süzülmeye başladı. Evet, tebeşir tozu su karışımımız süzüldü şu anda, süzgeç kağıdından aşağıya geçti. Şu, e, beherimizin altında su, bakın dipte su süzüldü ve bu da tebeşir tozu. Tebeşir tozu süzgeç kağıdının üzerinde kaldı. Bu da süzme yöntemi arkadaşlar. Tanecik boyutu birbirinden farklı olan katı katı karışımları eleme yöntemiyle de birbirinden ayırabiliriz. Burada unun içerisinde çörek otu var. Ee, bu çörek otlarını unun içerisinden ayırabilmek için eleme yöntemini şimdi kullanacağız. Bakın eleğimize zaten bu şekilde tutup salladığımız zaman evet, unumuz eleniyor. Evet ve çörek otları da, iri taneli olan çörek otları da yukarıda kalmış oldu. Bu da eleme yöntemiyle ayırma.
Beherimizde bir miktar suyumuz var. Bu suyumuza birazcık tuz ilave edelim. Evet, hazırlamış olduğumuz bu tuzlu su karışımını, bu homojen karışımı e, buharlaştırma yöntemiyle birbirinden ayırabiliriz. Beherimizdeki bu suyun bir kısmını deney tüpümüze dökelim. Az bir miktar buharlaştırsak yeter. Evet. Şimdi bunu ispirto ocağımızda ısıtacağız ve suyumuzu buharlaştırıp dip kısmında tuzumuzu elde etmeye çalışacağız. İspirto ocağımızı yaktık ve deney tüpüne doldurmuş olduğumuz tuzlu suyu ısıtmaya başlıyoruz. Evet. Suyumuz iyice azaldı. Bakın su buharlaşıyor. Bakalım dipte tuzu görebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, suyumuz tamamen buharlaştı. Evet, bu dipte gördüğümüz beyaz tortu tabakası da tuzumuz oluyor. Suyumuzu tamamen buharlaştırdık ve dipte tuz kaldı.
Tuzlu suyumuzu buharlaştırma yöntemiyle daha önce ayırmıştık. Yani tuzumuzu elde etmiştik. Fakat tuzun yanı sıra eğer suyun da elde edilmesi isteniyorsa o zaman damıtma yöntemi kullanmamız gerekiyor. Bakın, damıtma yönteminde bir sıvı önce buharlaştırılır, sonra soğutularak yoğuşturulur. Biz de bu soğutma işlemini basitçe şöyle gösterelim. Mesela burada çıkan buharları bir kap üzerinde biriktirelim. Beherimizi bu şekilde tutalım. Buradaki su buharı beherin cam yüzeyine çarptıkça küçük küçük su damlacıklarına dönüşüyor. Aslında bu beherin üstüne bir buz koyabilirsek bu su damlacıklarını daha kolay elde edebiliriz. Daha kolay soğumasını sağlayabiliriz. Bakın, evet, e, suyumuz, buharımız yoğuşmaya başladı. Yani damıtma işlemini yavaş yavaş yapmaya başladık. Çıkan buhar beherin üzerinde, bakın gösterelim şöyle, su damlacıklarına dönüştü. Tuz pul biber karışımını elektriklenme yöntemiyle ayırabiliriz. Cam çubuğumuzu elektriklendirip karışımımıza yaklaştıralım. Gördüğünüz gibi ayrılabiliyor pul biberler. Sıvı sıvı heterojen karışımların ayrılması deneyini yapacağız. Öncelikle suyumuzu ayırma hunisine ekleyelim. Daha sonra yağımızı üzerine ilave edelim. Gördüğünüz gibi sıvı yağımız suyun üstüne çıktı çünkü yoğunluğu daha az. En sonda ispirtomuzu ilave ediyoruz. İspirto da suyun üzerine çıktı gördüğünüz gibi. Evet, sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmak için ayırma hunisini kullanacağız. Bu ayırma hunisindeki şu musluğumuzu yavaşça açalım. Suyumuz yavaş yavaş gördüğünüz gibi kaba boşalıyor. Suyun tamamen bittiği anda, evet, şu anda musluğu kapattım ve suyumuzu ayırdık. Bundan sonra ise sıvı yağımızı ayıracağız. Diğer beher, boş beherimizi aldık ve sıvı yağımızı yavaş yavaş bu beherimize boşaltalım.
Evet, sıvı yağımız yavaş yavaş boş beherimizi dolduruyor ve tam bu hizaya geldiği anda, yani hiç yağ kalmadığı anda kapatıyoruz. Sıvı yağımızı da ayırdık. Şimdi sıra ispirtomuza geldi ve ispirtomuzu da en son boşalttık. Evet, sıvı sıvı heterojen karışımlar, birbiri içerisinde çözünmeyen bu karışımları ayırma hunisi ile birbirinden ayırmış oluyoruz.